İkili bir su yapısı var Marmara Denizi'nde. Üstte Karadeniz'in suyu var. Az tuzlu, binde 17, binde 18. Altta Akdeniz suyu var. Çanakkale'den giriyor ters istikamette. Binde 38 tuzluluk. Fakat tuzluluğu, yoğunluğu, sıcaklığı farklı bu iki su kütlesi birbirine karışmıyor. Arada şurada kesik çizgiyle gördüğünüz bir geçiş tabakası var. Bu dikey karışımları sınırlandırıyor. İşte bu dikey karışımların sınırlanması Marmara Denizi'ni müsilaj için biçilmiş kaftana, ideal yapıya büründürüyor. Anında müsilaj oluşumu için uygun zemin oluşuyor. Karadeniz'den giren, Çanakkale Boğazı'ndan giren su 6-7 ay içerisinde İstanbul Boğazı'ndan giren Karadeniz kökenli su 6-7 ay içerisinde Çanakkale Boğazı'ndan çıkıp gidiyor. Ama Çanakkale Boğazı'ndan alttan giren su tam 7-8 yıl kalıyor burada. Dolayısıyla bu dikey karışımlar sınırlandığında müsilaj için ideal ortam oluşuyor. Buyurun, işte şeyi görüyorsunuz burada. Yani Karadeniz'den giren suyun nasıl ilerlediğini görüyorsunuz Marmara Denizi boyunca. Uydudan baktığınızda her gün onu şeye baktığınızda uydu görüntülerine görebilirsiniz bu görüntüleri. Peki kirlilik var mı gerçekten? Yani kirlilik konusunu ne zaman konuşsam çok mahcup oluyorum. Çünkü belediyelerimizin atık arıtma tesisleri mükemmel çalışıyor. Başkanlarımızın hepsi çevreye çok duyarlı insanlar. Ticaret sanayi odalarıyla konuştuğumda onlara söylediğime pişman oluyorum zaten. Hocam biz ihracat yapıyoruz diyorlar. Yani biz kirletir miyiz? Bakıyorum hakikaten çok duyarlı insanlar. Geliyorum eve, hanıma diyorum Sevil Hanım, bu senle benim işimiz. Bizden daha duyarsız ben kimseyi görmüyorum. Mahcup oluyorum. Fakat bilim veriyle çalışır. Rakamlara bakalım. Rakamlar ne diyor? 2024 yılının Haziran ayının sonunda Çevre Bakanlığı'nın başkanlığında bütün belediye başkanlarımızın da katıldığı, valilerimizin katıldığı bir koordinasyon kurulu toplantısında açıklandı bu veriler. Marmara Hepimizin diye bir sayfa var. Çevre Bakanlığı'ndan hepiniz aşağıdaki web sitesinden bu verilere ulaşabilirsiniz. Bakınız efendim, kirlilik var mı yok mu? Buyurun. 2021 yılında ileri biyolojik arıtma oranımız %51'miş bütün Marmara çevresinde. 2024 yılında %51,7'ye çıkmışız. Nasıl bir ilerleme? Süper. %0,7 ilerlemişiz. Kirliliğin oranı ne? İleri biyolojik arıtma bizim için önemli. İleri biyolojik arıtma olmadığı sürece azot fosfor dengesini yerinde tutmanız mümkün değil. İstanbul'da ileri biyolojik arıtma oranı %37.
Küsuratları söylemiyorum. Bursa'da 75, Kocaeli'de 75, Bursa'da 95, Yalova'da 71, Çanakkale'de 79, Balıkesir'de 37, Tekirdağ'da 89. Ortalaması %51,7. Nüfusları da görüyorsunuz burada. Niye böyle? Çünkü yıllar önce şu gördüğünüz ikili su sistemini hocalar, akademisyenler, politikacılar anlatmışlar. Demişler ki efendim böyle bir sistem var. Şu anda atık arıtma tesislerini yapıncaya kadar alt suya deşarj yaptığınızda zarar daha az olur demişler. Derine deşarj yapın. Alt suya verdiğinizde Akdeniz'den gelen akıntı bunu alıp Karadeniz'in derinlerine götürür. Şimdilik atık arıtma tesislerimizi yapıncaya kadar ama demişler. 70'li yıllarda söylemişler bunu. Bir öğrenmiş politikacılar bunu. Partiler değişmiş, başkanlar değişmiş, bakanlar değişmiş, cumhurbaşkanları değişmiş. İşte durum halen burada gördüğünüz gibi. Halen diyoruz ki derin deşarj biz devam edeceğiz diyoruz. Yani İstanbul Boğazı'na mesela alta biz vermeye devam edeceğiz diyoruz. Şimdi yani bu olabilecek bir şey mi? Bir çaresizliğin sonucu olarak başladı bu. Şimdi yapmamız gereken ne? Bunun önüne geçmemiz lazım. Atık arıtma tesisleri yapmamız lazım. Evsel atıklardaki durumumuz bu. Sanayi, evet sanayicilere söylediğim zaman onlar kabul etmiyorlar ama ben verilere bakıyorum. Geçen sene 15 Temmuz'du sanıyorum. Temmuz'da gittim, Karacabey'den girdim, Uludağ'ın eteklerine kadar ölçe ölçe devam ettim Nilüfer Çayı'nı. Bursa'nın girişinde fotoğraf sağdaki gibi pırıl pırıl içme suyu. 1 litresinde 16 miligram oksijen var. Bursa'nın girişi, Uludağ'ın eteği, şu fotoğraf. Fakat Bursa'nın içinde 30 kilometre tur atıyor Nilüfer Çayı. Bursa'nın çıkışında tarihi Balat Köprüsü'nde ölçüyorum. 0,14 miligram oksijen var. Oksijen yok. Atık. Hepsi atık. Peki kim kirletiyor? Belediyenin arıtma tesisi mükemmel çalışıyor. Sanayicilerimiz asla atık bırakmıyorlar. Uzaylılar kirletiyor o zaman. Hadi Sevil Hanım'la ben de yapamayız çünkü Bursa'da yaşamıyoruz. Dolayısıyla değerli arkadaşlar hepimiz doğru konuşuyoruz fakat eğri oturuyoruz. Yani uygulamamız konuşmamızda bir değil. Peki sadece o sorun şeyde mi var? Nilüfer Çayı'nda mı? Haramidere farklı mı? Ergene farklı mı? Bizim şuradaki Gönen çayımız farklı mı? Çanakkale'deki Sarıçay, Çanakkale çayı, Biga çayı farklı mı? Değil.
Hiçbirisi birinden farklı değil. Buyurun, işte Sayın Vekilim çok uğraştılar bu Gönen çayıyla. 65 kilometre. 65 kilometre önce Yenice Barajı'nda alabalık yetiştiriyorlar bu suda. Gönen çayının başında alabalık yetişiyor. 65 kilometre ovanın içinden geçiyor. Gönen'in içinden geçiyor. Enteresan şekilde organize sanayinin atıkları buraya bırakılıyor. Ama onlar mükemmel arıtıyorlar. Sonra yüreği yeten varsa gelsin şurada, şu görüntüde. Evet, burası Misakça Köprüsü'nün, Tahirova Çiftliği'ndeki Misakça Köprüsü'nün altı Sayın Vekilim. Renge bakar mısınız? Köpüğe bakar mısınız? İnanmayan varsa gidelim beraber. Binelim benim arabama. Siz elinizi yüzünüzü yıkayın orada. İnanmayan biri varsa aranızda, abarttığımı düşünen varsa ben yıkamam. Durum ortada. Peki bu durumda müsilajın yeniden tekrar ortaya çıkmasına şaşırmalı mıyız değerli arkadaşlar? 23 Ekim'de Erdek Körfezi'nde yeniden müsilaj başladı. Hemen 6 Kasım'da bakın Marmara'nın yarısına yayıldı. 13 Kasım'da İstanbul'u aştı, yaklaştı. 20 Kasım Gemlik Körfezi, 5 Aralık İzmit Körfezi, 23 Aralık'ta artık Çanakkale Boğazı'ndan geçti Ege'ye. 4 Ocak Gökçeada, Bozcaada kıyıları ve 2 Şubat'a geldiğimizde Saros Körfezi dahil olmak üzere Kuzey Ege'nin her tarafına yayıldı. Şu anda Marmara Denizi kuzeyden güneye kadar, yüzeyden 30 metre derinliğe kadar örümcek ağı gibi sarılı.